Inception'da birkaç dakika sonra rüyadan çıkılacağını anlatmak için bu şarkıyı kullanıyorlar. Peki şarkıyı yavaşlatırsak ne oluyor? Anladınız mı, anlamadınız mı? Şarkı yavaşlatılınca Inception'ın film müziği oluyor. Filmin müziklerini besteleyen Hans Zimmer, röportajlarında Inception'daki tüm parçalarda bu şarkının yavaşlatılmış halini kullandığını söylüyor. Bir saniye. Filmde karakterler rüyadan uyanmadan önce birbirlerine bunu haber vermek için bu şarkıyı çalıyorlardı. Filmin müziği de aslında bu şarkının yavaşlatılmış hali. E, o zaman film boyunca filmin yönetmeni Christopher Nolan bize rüyada olduğumuzu söylüyor. Bugün unutulmaz film Inception'ı ve sonunda totemin düşüp düşmediğini konuşacağız. Inception'ı izlemek isterseniz yorumlarda ve açıklamalarda bulunan kodla T V Plus'ı üç ay ücretsiz deneyebilirsiniz. T V Plus'ta beş binden fazla film, dizi ve belgesel bulunuyor. Inception, Interstellar ve Mad Max gibi çok iyi filmlerin yanı sıra platformda yüz elliden fazla televizyon kanalını canlı izleyebiliyorsunuz. Bir şeyi kaydetmeyip kaçırsanız da yirmi dört saat boyunca geri dönme özelliğine sahipsiniz. Bundesliga ve N B A'in de yer aldığı T V Plus'ta her isteğe yönelik abone fırsatları da mevcut. T V Plus'ta beş binden fazla film bulunduğu için zorlanırsanız da biz size kolaylık olsun diye on önerilik bir video yaptık. Inception'la ilgili birçok teori var. Örneğin adamımızın parmağında rüya sahnelerinde yüzük var. Rüya olmayan sahnelerde ise yüzük yok. Yüzük filmin sonunda da yok. Yani aslında filmin sonu gerçek. Filmin sonunun gerçek olmadığını ve Cobb'un filmin başından itibaren rüyada olduğunu iddia edenler de var. Hatta şu sahnede aslında bilinçaltı ona Cobb'a kendini uyandırmasını söylüyor.
Come back to reality, Tom.
Bir başka teori ise Cobb'un filmin başından sonuna kadar arafta olduğunu ve aklını yitirmemek için kafasında olayları sürekli tekrar ettiğini söylüyor. Teoriye göre filmden önce Cobb olayları binlerce kez kafasında tekrar ediyor. Son tekrar edişi ise bizim izlediğimiz film oluyor. Sonunda da uyanıp gerçek hayata döndüğünü görüyoruz. Bir de filmde oynayan Michael Caine'in söyledikleri var.
When I got the script of Inception, I was a bit puzzled by it. I said, I don't understand where the dream is. When, when is it a dream and when is it reality? He said, well, when you're in the scene, it's reality. So get that. If I'm in it, it's reality.
If I'm not in it, it's a dream.
Aslında oyuncu her şeyi açık bir şekilde anlatıyor. Filmin sonunda Cobb gerçek hayata dönüyor. Cobb'un rüyalarında çocuklarının yüzünü göremeyip final sahnesinde görebilmesi de sahnenin gerçek olduğunu gösteriyor. Gerçi Cobb'un totemi umursamayışında hangi gerçeklikte olduğunu önemsemediğini görebiliyoruz. Filmin başında rüyada olduğunu düşünüp kendini vurmaya hazır olan dostumuz çocuklarını görünce hemen onlara koşuyor. Belki de her şey rüyadır ama kendi psikolojisini yenebildiği için artık çocuklarını görmeye başlamıştır. Belki de sorun bizdedir. Final açık bir şekilde gerçek olmasına rağmen Cobb'un karısı gibi artık rüyada mı yoksa gerçeklikte mi olduğumuzu anlamayacak bir duruma gelmişizdir. Bu konuma bizi getiren kişi de Christopher Nolan'dır. Hatta belki filmin ilk çıkan posterindeki kişi de DiCaprio değil, odur. Ben bu teoriyi ilk şu kanalda gördüm ve çok mantıklı buldum. Inception bize rüyaları anlatıyor. Rüyalar da tıpkı sinema gibi. Karakterleri sürekli görmüyoruz ve bir sahnenin nasıl başladığını bilmiyoruz.
You never really remember the beginning of a dream, do you? You always wind up right in the middle of what's going on.
Bir anda olanları izlemeye başlıyoruz. Yine de beynimiz aradaki zaman boşluklarını kendiliğinden tamamlıyor.
Create and perceive our world simultaneously, and our mind does this so well that we don't even know what's happening.
Bu çok düşünmediğimiz harika bir özellik. Beynimiz boşlukları tamamlamasaydı birinin olan her şeyi göstermesi ve anlatması gerekirdi. Zaten iyi filmle kötü filmi ayıran şey de bu. İyi bir film size her şeyi göstermeden bir şey anlatıp hissettirebiliyor. Kötü bir filmse size her şeyi anlatmaya çalışıyor ve hiçbir şey seyirciye bırakılmıyor. Filmin mesajını biz anlamıyoruz. Karakterler biz anlamayız diye mesajı bize veriyorlar. Inception, rüyaların ve sinemanın benzerliğini çok iyi kullanıyor. Filmin Mubasa sahnesinde karakterlerimiz ortalıkta koşarken bir anda şu arkadaşımız gelip onu kurtarıyor. Bu aşırı tesadüfi bir olay. Yani rüya olabilir. Ancak bu aynı zamanda bir film klişesi. Filmin müziklerinin de karakterleri rüyadan uyandıran şarkıdan esinlenmesi manidar. Inception, rüyalarla alakalı olduğu kadar sinemayla da alakalı bir film. Zaten sinemayla rüyaların pek bir farkı yok. Özellikle film Inception gibi iyi olduğunda neyin rüya, neyin sinema olduğunu anlayamıyorsunuz. Christopher Nolan bize bir rüya mı gördürttü yoksa bir film mi izletti? Şu şey düştü mü, düşmedi mi? Bunun cevabı sizin rüyayı veya filmi nasıl tamamladığınıza kalmış. Ben düştüğünü ve Cobb'un gerçeğe döndüğünü düşünüyorum. Şimdi filmi tekrar izleyip sindirebilmek için T V Plus'tan açıp tekrar izleyeceğim. Siz de T V Plus'tan beş binden fazla içeriğe ulaşıp istediğiniz gibi televizyon izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.